Ordu İl Müftülüğü, Ordu Kent Konseyi Engelliler Meclisi Başkanı Serhat Tuna'nın girişimi, Engelsiz Platformu'nun talebiyle ilk kez bir camide engelli tuvaleti yaptırdı. Ortopedik Engelliler Camiası'nda sevinçle karşılanan bu açılışın önemi büyüktü. Çünkü Ordu'da engellerin gidilebileceği bir tuvalet yoktu. Engelli mimar Cevat Karagöl'ün çizdiği proje tamamlanınca müftülükte bu örnek tuvaletin açılışını yaptı. Ancak organizasyonda engellilerden ve engellilerin sosyal yaşama katılması için çaba harcayanlardan kimse yoktu. Ordu'da engellilerin sosyal yaşamın her alanında bağımsız olarak var almaları için çaba harcayan Ordu Kent Konseyi Başkanı Serhat Tuna, Ordu Bedensel Engelliler Spor Kulübü Başkanı Engelli Mimar Cevat Karagöl, Engelsiz Platform'un temsilcileri Sultan Öztürk, Afitap Yılmaz, Hasta Hakları Derneği Başkanı Göksel Demirel, Engelliyorum Dergisi temsilcisi Metin Aksoy, AK Parti Özürlüler Koordinasyon Merkezi temsilcileri ve diğer engelliler yoktu. Onun yerine engelli camiasında hiçbir çalışmanın içinde olmadığı bilinen Ordu Sakatlar Derneği'nin eski ve yeni yöneticileri vardı. Açılış da onlarla yaptırıldı. Engelliler adına yapılan güzel bir çalışma. Engellilerin ve engelli temsilcilerin olmadığı bir törenle açılışı yapılmış oldu. Çünkü 1000 üyeli Ordu Sakatlar Derneği'nin yönetimine yaklaşık 20 üyenin katılımı ile seçilen kişilerin engellilerin vicdanındaki temsilciliği tartışmalı.